Diğer türlü esniyor çünkü. Evet. Şimdi ipimi elime sardım. Bu şekilde tutuyorum. Bu üzerinde zincir olmayan ipimi bu şekilde içinden geçirip karşı taraftan çekiyorum. İçinden geçirdim, karşı taraftan çektim. İçinden geçirdim, karşı taraftan aldım. Tekrar gösteriyorum. İçinden geçirdim, karşı taraftan aldım. Böylelikle düz örgü örmüş oluyoruz. İçinden geçirdim, aldım. İçinden geçirdim, aldım. Bu kadar aslında, çok bir şey yok bunun, düz örgünün. Yani düz de aynı, ters de tam tersi yönde yapacağız zaten. İçinden geçirdim, aldım. İçinden geçirdim.